Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Evet, bir sorumuz geldi. İnternet üzerinden cin musallatı olur mu? Hocam demiş. Kısa tutacağız inşallah. Ve biz diyoruz ki olur. Nasıl olur? Öncelikle musallatlı kişiler ile bağlantıdaysanız ve birbirlerinizi görüntülü şekilde konuşuyorsanız ve o kişideki musallat olan cin veya cinler sizden hoşnut olursa kendisi yer değiştirebilir, yer değiştirmese bile ailesi ve kabilesinden size musallat edebilirler. Allah korusun. İkincisi bazı ilimleri öğrenmek. Mesela internet üzerinde şu anda havvas ilmi dersleri, kursları, onlar bunlar var. <coughs> Medyumculuk, cinlerle nasıl uğraşılır? Bu tür özellikle bu tür eğitimlerden kesinlikle ve kesinlikle %100 musallat gelir. Çünkü acemi kişiler internet üzerinden havas ilmini, onu bunu öğrenip cin nasıl kontrol edilir, nasıl hüddam edilir, nasıl onu bunu çağrılır, bunlarla uğraşıyorlar ve musallatları oluyorlar ve ondan sonra rukyecilere gelip yardım istiyorlar. Sonra onun için bu olay gerçekten internet üzerinden oluyor. Çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kiminle görüştüğünüzü, kimlerle ne yaptığınızı, büyücülerin, bazı medyumcuların, bazı büyücülerin ve bazı insanların, havasçıların, onların bunların sayfalarında ki bilgiler doğru değil ve bu insanlar büyücü. Siz onları sayfalarınızda tutuyorsunuz, ekliyorsunuz ve bu insanlar size siz bilmeden bile sihir büyü yapabiliyor. Ve nasıl oluyor? Size işte her şey var sizde, bakımından tutun onu bunu yaparlar. Her şey var, cin var, o var, bu var, zat var, zut var derler. Kendileri musallat eder, yollarlar ki paranızı pulunuzu alsınlar. Ona gidersiniz, buna gidersiniz, öbürüne gidersiniz. Hepsi aynı şeyi yapar. Hepsi sadece paranızı alır. Onun için bu tür şeylerden uzak durmanızı tavsiye ederiz. Sayfalarınıza baktığınızda İslami alanda arkadaşlarınızı eklediğinizde aileleri ile olan kişi ve kimlikler, uzun yeni profiller eklemeyin. Bakın bana bir günde kaç tane insan eklemem için geliyor. Kesinlikle 2015, 2014 profillerini eklemiyorum.
Almıyorum. Bazılarının aileleriyle resimleri olduğu halde almıyorum. Çünkü görüyorum, bakıyorum, uygun gelmiyor. Belki ihtiyaçları var. Gerçekten ama bir şey yazmıyorlar. Post şey kutumuz açık, mail kutumuz açık. Hiçbir şey de yazmıyorlar. So biz bunları ayırt edebiliyoruz. Büyücüleri, onları, bunları. Benim sayfam, benim yaklaşık 300-500 bir ay bilmiyorum. Bir sürü bloke ettiğimiz insanlar var. Hep seçe seçe, tek tek. So siz de arkadaş olacağınız insanları seçin. Bakın, İslam alanında sayfalar, ailevi paylaşımlar, kötü niyetler, kötü şeyler, pis şeyler olmasın, edepsizce edepsizlik olmasın, bu tür şeyler. Ve onlara göre bakın, kim olduklarını bilin, öyle paylaşın. Çünkü insanlar Facebook'ta insanlarla arkadaş oluyor. Kötü niyetleri yok, sadece yazışıyorlar, ediyorlar. Ama başkalarının kötü niyetleri olabilir. So sıkıntı burada. Onun için ailenizi, çocuk çoluğunuzu, onun bunun kişilerin bilmediğiniz kişilerle paylaşmayın. Özellikle resimleriniz, her şeyiniz var. Ve bu zamanda resim ile çok basit şekilde büyüler gerçekleşiyor. Bu bilgiyi inşallah paylaşın. Herhangi bir sorunuz olursa bize yazın, yollayın, cevaplandıralım inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.